Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda SASA'nın son durumunu değerlendirmek istiyorum. dokuz, on iki, on üç Aralık adına. En son videolarımızda SASA'dır üç dört turdur böyle güzel gidiyoruz. Israrla almayın, düşecek. Buradan alınabilir noktaya gelir artık dedim. Buradan çıkmaya başladı gibi gibi derken Allah yüzümüzü kara çıkartmadı SASA'cılara. İnşallah da bu videoda güzel analizler, güzel analizler yaparız. Arkadaşlar şimdi hala bu benim bahsettiğim seksen bir ve doksan aralığındaki şu mavi yapalım bunu. Bu risk ortadan kalkmış durumda değil bakın. Durumda değil. Çünkü borsa BIST yüz çok doygunluğa ulaşmış durumda. Bu yüzden ben hala bu seksen doksan riskini SASA'da ne kadar tepeden yüzde kırk yüzde kırk beş düşse de bunun hala bu riski olduğunu söylüyorum. Kısada ancak ee, tepkiler olursa siz de kısada alıp satıcısıysanız SASA'nın yüz yirmi iki yüz yirmi üç bölgelerine burada dikkat edin. Buraya kadar tepki verirse, bakın şu bölgeye kadar tepki verirse, yani doksan yedilere kadar indi. doksan yediden yüz yirmi ikiye kadar gelirse arkadaşlar buralarda siz kısacılar için bence güzel al sat noktası olacaktır. yüz yirmi ikide bence bir miktar kısacılar kar realize etmeli. Yukarıda yüz yirmi iki önemli bir eşik bunun için. yüz yirmi ikinin üstünde kapanışlar SASA'da bu sefer yüz otuz beş yüz otuz altı bölgesine kadar alışları hızlandırır. Aşağıda ise dikkat etmeniz, stop eğer koyuyorsanız, stop koyarak ilerliyorsanız kesinlikle yüz bölgesini çok dikkat edin. Bu hisse yüz bölgesinin aşağısında kaparsa bu sefer kendisi şu bahsettiğim yuvarlak içine aldığım şu bölgeye doğru seksen seksen bir bölgelerine doğru gitmek isteyecektir. Burada yani özetçe ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. seksen bir şu bölgesi hala riski ortadan kalkmış değil. Eğer yukarıda kısada, çünkü yüzde kırk beş neredeyse düştü. Bunun bir tepkimesi olabilir doğal olarak. Eğer yukarıda çıkışlar gelirse yüz yirmi iki kısacılar için güzel bir al-sat noktası olacak. Yani kar realize etme noktası olacak. yüz yirmi ikinin üstünde kapanışlar SASA'da dokuz, on üç, on iki Aralık itibariyle yüz otuz beş yüz otuz altıya kadar bizleri götürür yüz yirmi ikinin üstünde. Aşağıda da stopu koyarak ilerliyorsanız yüzün aşağısında kaldığı an SASA saatlik grafiklerde dikkat edin. Bu SASA'yı seksen bir bu yuvarlak için aldığım noktaya kadar götürür. Bu videonun özeti budur. Asla da bir yatırım tavsiyesi değildir.